Merhabalar arkadaşlar, bugün challenge videosu çekiyorum. Kendi hazırladığım paketlerim var. İkisinde de bir şey var. Ben kendim hazırladığım için neler olduğunu biliyorum. Bu yüzden kardeşim ilk önce seçecek. Çünkü o içlerinde ne var bilmiyor. Ben de sona kalanı alacağım. Hangisini seçiyorsun? Büyük paketi seçti. Bana da küçük paket çıktı. İlk öncelikle ben açayım. Bunu kenara koyayım. Burada ilk öncelikle yeni yıl 2021 yazıyor. Şu şekilde göstereyim. Ters gözüküyor buradan. Garip bir şekilde. Burada CH belgesi var ama Fatoş'unkine yapmayı unutmuşum. Bir saniye düştüm.
Allah.
<laughs> Evet. Bunu kenara koyuyorum. İlk öncelikle ben açacağım. Kullanabileceğim bir şey çıkar umarım. Ben biliyorum ama size sürpriz olsun diye söylemiyorum. Şurada böyle bir şey var. Umarım cırtlar. Ben fazlayı cırtlatamadım. Bu yüzden ben makasla açacağım. <laughs> Elimle açabilirdim ama öylesine makasla daha keyifli olur diye düşündüm. Ve çıkıyor. Şu şekilde bir şey var. Kardeşim de çok merakla. Sanırsam bu bir saniye yırtacağım şuradan. Çok. Neyse ellerimle.
<gasps> Toka kapini.
Ben bunu kullanabilir miyim bilmiyorum ama toka çıktı. Ben bunu hemen kendi saçımda göstermek istiyorum. Bir saniye ben takayım. Ben takayım geleyim. Ayrıca şöyle simli bir şey.
Toka.
Toka çok güzel. Ben takıp geleyim. Merhabalar, ben tokamı taktım. Çok şık. <laughs> Neyse videoma bundan sonra böyle devam edeceğim. Tabii ki hayır. Çünkü beni çok çocuksu gösteriyor. Şunları şöyle temizleyeyim. Sıra kendi şeyini açacak Fatoş. Çok büyük bir paket. Şöyle. İstersen ben cırtlatayım. Yardımcı olacağım. Umarım cırtlar, sessiz oluyoruz. Gördüğünüz gibi.
Duydum.
Cırtlamadı fazlayı.
Ben
Makasla kesecek. Siz yanınızda bir büyükle yapabilirsiniz böyle simyi. Kendiniz hazırlarsanız daha zevkli oluyor açması.
Oyuncak bir şey.
Ay çok heyecanlıyım. Şöyle kağıt tutucu.
Taçlı.
Şöyle bir kağıt üzerine göstereyim. Mesela bir not aldınız. Böyle benimki boş bir kağıt ama şöyle katlıyorsunuz. Bunun ağzına şu şekilde şunun ağzına takıyoruz. Şuradan da şöyle yaptığınızda kağıdınızı böyle tutuyor. Bu da çok güzel.
Ben bunu kedi sanmıştım.
Kedi sanmıştı ama böyle bir gergedan mı desem böyle bir şey çıktı.
Boğa mı?
Çok garip yani şey. Böyle kağıt tutucu çıktı.
Durun, size bir şey göstereyim.
Bir şey gösterecekmiş. Çok merak.
Yapabilir miyim ki?
Benden de böyle bir şey çıktı.